Yıldız futbolcu Ronaldo'nun unutulmaz gollerine Portekiz milli takım formasıyla Kuzey Kore'ye attığı bu golle başlayalım. Hala unutulmayan bu golde top resmen Ronaldo'ya beni kaleye doğru at demiş, öyle değil mi? Ronaldo gelmiş geçmiş en iyi frikik ustalarından biri. Eğer siz böyle düşünmüyorsanız yıldız futbolcunun attığı bu nefes kesici frikik golünü bir izleyin. Eminiz fikriniz değişecek. Yıldız futbolcu Ronaldo'nun Atletico Madrid'e attığı bu gol hala daha hafızalarda. Friki kullanmak için topun başına geçen yıldız futbolcu bu muhteşem golü atmış. Ronaldo'nun başarılarla dolu kariyerinde Manchester United'ın büyük bir yeri var. Burada tüm dünyanın tanıdığı yıldız bir futbolcu haline gelen Ronaldo performansıyla göz dolduruyormuş. Şimdi ise o güzel anlardan birini izliyorsunuz. Portekiz yıldız sadece yüzü kaleye dönükken gol atmıyor. Aynı zamanda arkası dönükken de vurduğu şutlar ağlarla buluşuyor. İşte o güzel gollerden birisi. Tek düze bir futbolcu olmayan Ronaldo fırsat buldukça sahada farklı farklı hareketler denemekte ve ortaya gerçek bir futbol şöleni çıkarmaktadır. Real Madrid formasıyla Malaga'ya attığı bu güzel gol ise bu anlardan biri. Real Madrid'de oynadığı dönemde ezeli rakipleri olan Barcelona'nın da canını çok yakmıştı Ronaldo. O gollerden birisi de tartışmasız şu an izlediğiniz gol. Hızını aldığında bir türlü durdurulamayan Ronaldo Porto'ya da zor anlar yaşatmış. Üzerinden yıllar geçse de unutulmayacak gollerden biri de şu an izlediğiniz bu muhteşem gol. Klasikleşen Ronaldo frikiklerinden biri. Barajdaki futbolcuların ve kalecinin bu golü yapacak hiçbir şey yok, öyle değil mi? Frikik kullanmaya hazırlanan Ronaldo'nun bu duruşunu bilmeyen yoktur. Rakibe korku, takım arkadaşlarına da güven veren bir duruş. Sonuç ise unutulmayan klasik Ronaldo gollerinden biri. Sıradaki görüntüyü izledikten sonra Ronaldo'nun karşısında oynayan futbolcuların kabus yaşadıklarını kendi gözlerinizle göreceksiniz. Yaptığı hareketlerle defans oyuncusunu resmen sahaya gömen Ronaldo daha sonra güzel hareketini bu golle taçlandırmış. Portekiz Yıldız unutulmayan gollerini atmaya Juventus takımında devam ediyor. İşte o müthiş gollerden biri.
Röveşata denilince de birçok kişinin aklına Cristiano Ronaldo geliyordur. Real Madrid'de oynadığı dönemde şu anki takımı Juventus'a bu muhteşem röveşata golünü atmış. Muhtemelen bu golden sonra Juventus'lu yetkililer yıldız futbolcunun kendi takımlarında olmasına karar vermişlerdir. Almeida defans oyuncularına kabusu yaşatan Ronaldo'da sıra. Karşısına çıkan rakiplerini attığı çalımlarla teker teker etkisiz hale getiren yıldız futbolcu en son attığı bu golle kaleciyi de saf dışı bırakmış. Yıldız futbolcu Ronaldo'nun efsane golleri anlatmak da bitmiyor. İşte o güzel gollerden biri daha. Ronaldo karşısında çoğu zaman rakip takımın yapacağı hiçbir şey kalmıyor, öyle değil mi? Ronaldo ile özdeşleşen gollerden birinde sıra. Osasuna karşısında yıldız futbolcu kalitesine yakışır nefes kesici bir gol atmış. Yeşil sahada öyle şeyler yapıyor ki çoğu zaman Ronaldo'nun insan olduğuna inanmak zorlaşıyor. İşte o anlardan biri. Yeşil sahada her zaman doğru yerde duran Ronaldo, takım arkadaşlarının kendisine attığı pasları da çoğu zaman güzel değerlendiriyor. Gelin bu güzel golü de farklı açılardan tekrar izleyelim. Yine tekrar tekrar izlemek isteyeceğiniz Cristiano Ronaldo golünde sıra. Real Madrid formasıyla Espanyol ağlarını havalandıran Ronaldo yine unutulmayacak bir gole imza atmış. Önceden de bahsettiğimiz gibi yıldız futbolcu frikik konusunda gerçek bir usta. Oynadığı tüm takımlarda Ronaldo bu nefes kesici gollerinden atmayı başarmış. Dünyanın en güzel gollerinden biri yine Cristiano Ronaldo'dan geliyor. Gelin bu nefes kesici golü farklı açılardan tekrar izleyelim. Yetenekli ve zeki bir futbolcu olmasının yanı sıra fırsatçı da bir futbolcu olan Ronaldo bu sefer geriden koşarak gelip bu zor pozisyonda gol atmayı başarmış. Yine güzel bir Ronaldo golünde sıra. Real Betis ile Real Madrid arasında oynanan maçta yıldız futbolcu klasik gollerinden birini atmış. Cristiano Ronaldo yine inanılmaz bir gol atıyor. Bu gole savunma oyuncularının da kalecinin de yapacağı hiçbir şey yok. Tekrar tekrar izlemek isteyeceğiniz bir diğer golde sıra. Gelin farklı açılardan bu nefes kesici golü tekrardan izleyelim.
Unutulmayan Ronaldo gollerini izlemeye devam ediyoruz. Ronaldo'nun vurduğu top ağlarla buluşurken kalecinin yapacağı pek bir şey yok gibi. Bakalım sıradaki golü hatırlayacak mısınız? Real Madrid formasıyla maça çıkan Ronaldo yine alışık olduğumuz zeka ve yetenek dolu gollerinden birini atmış. Yine Ronaldo, yine unutulmaz frikik gollerinden birisi. Gelin bu efsane frikik golünü de farklı açılardan izleyelim. Bu sefer yıldız futbolcu Ronaldo oynadığı futbolla ülkemiz takımlarından Galatasaray'a zor anlar yaşatıyor. Yıldız futbolcu Ronaldo yine karşısına çıkan rakiplerine attığı güzel çalımlarla futbol severleri kendine hayran bırakıyor. Tüm bu güzel hareketleri ise attığı bu golle taçlandırmış. Sadece serbest vuruşlar ve uzaktan goller konusunda usta olmayan Ronaldo, kafa golleri konusunda da oldukça iddialı. Portekiz formasıyla attığı bu muhteşem gol ise bunun bir örneği. Manchester United'lı Ronaldo bu sefer Arsenal ağlarını böyle havalandırmış. Gelin bu güzel golü farklı açılardan yine izleyelim. Eğer takımınızda Ronaldo gibi bir futbolcunuz varsa korkmanıza gerek yok. Sizce de öyle değil mi? Real Madrid formasıyla muhteşem gollerinden birine daha imza atan Ronaldo, yeşil sahada kesinlikle kendine güvenenleri haksız çıkarmıyor. Bu muhteşem golü izledikten sonra bir kez daha Ronaldo için gol atmanın ne kadar kolay olduğunu anlayacaksınız. Yıldız futbolcunun uzaktan attığı gollerden bir diğerinde sıra. Bu gole ne kalecinin ne de rakip takım oyuncularının yapacağı hiçbir şey yok. Yine Ronaldo tarafından atılmış kafa golünü izleyeceksiniz. Manchester formasıyla Chelsea'ye karşı oynayan Ronaldo attığı bu golle takımına güçlü rakibi karşısında avantaj kazandırmış. Yeşil sahada bir türlü durdurulamayan Ronaldo yine durdurulamamış. Rakip oyuncu elinden geleni yapsa da sonuç değişmemiş ve Ronaldo muhteşem gollerine bir yenisini daha eklemiş.
Yine bir serbest vuruş ve yine Ronaldo'dan harika bir gol. Serbest vuruş kullanma konusunda oldukça iddialı olan Ronaldo bir kez daha bunu kanıtlamış. Saha içinde nerede ne yapacağı belli olmayan Ronaldo bu sefer hiç beklenilmeyen bir anda topa vurmuş ve bu inanılmaz golü atmış. Sıradaki görüntüde ise Ronaldo kendisine uzaktan atılan pası sakince kontrol etmiş ve kaleyi gördüğü ilk fırsatta topu kaleye göndermiş. Ronaldo bir kez daha yeşil sahada mesafelerin hiç öneminin olmadığını kanıtlıyor. Videomuzda Ronaldo'nun unutulmayan gollerinden bahsettik. Peki siz bu goller ve yıldız futbolcu hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.